Eyvah kalbim kırıldı. Yazan ve resimleyen Elif Yemenci. Bazen pat diye bir top çarpar ve o rengarenk dondurma düşer. Külahı bile kırılır. Bazen de hayallerin suya düşer ve pıt diye kalbin kırılır. O gün kalbinin arkadaşları oyun oynarken onu aralarına almamış. Üstelik attıkları top kalbinin dondurmasını düşürmüş yere. İstemeden olmuş ama olmuş bir kere. Kalbinin kalbi de dondurma külahı gibi kırılıvermiş. Kendini çok yalnız hisseden kalben balıklara yanaşıp ben de sizinle yüzebilir miyim diye fısıldamış. Ama ne kadar beklese de balıkların cevabını duyamamış. Yatağına yatmış, kalbini nasıl tamir edeceğini düşünmüş durmuş. Havada uçuşan toz tanelerini saymış. Tıngır mıngır giden salyangozun pencere boyunca süren yolculuğunu izlemiş. Güneş hareket ettikçe uzayan gölgeleri takip etmiş. Bir çözüm bulamayınca her gün beslediği kediciklerin yanına gitmiş. Kedileri izlerken onların süt içtikçe mutlu olduklarını fark etmiş. Kim bilir, belki süt kırık bir kalbe de iyi gelirmiş. Koşa koşa eve gidip annesinden bir bardak süt istemiş. Sıcacık sütü içerken kalbini bir yumuşaklık kaplamış. Ama yine de kalbinin kalbi hala kırıkmış. Bu sefer de her gün suladığı çiçeklerin yanına gitmiş. Çiçeklerin rüzgarda oradan oraya savrulurken mutlu olduklarını fark etmiş. Hemen kendini atmış yemyeşil çimenlere, yuvarlanmış durmuş. İçi birazcık neşeyle dolmuş. Ama yine de kalbinin kalbi hala kırıkmış. Şıp şıp diye minik burnuna düşen damlaları hissedince göğe çevirmiş başını. Bulutların arasından çıkıvermiş bir gökkuşağı. Gökkuşağı gerçekten de büyüleyici güzellikteymiş. Ama yine de kalbinin kalbi hala kırıkmış. Umutsuzca evin yolunu tutmuş. Galiba benim kalbim hep böyle kırık kalacak. Kırık bir kalple büyüyüp yaşlanacağım diye düşünmüş. Sonra aniden bir misafir gelmiş göklerden. Ağzında bir deniz kabuğu, hem de kalbinin en sevdiğinden. Kalbinin kalbi pır pır atmış. Hemen almış deniz kabuğunu. Uçup gitmiş martı, kalben daha teşekkür edemeden. Birden deniz kabuğunun fısıltısını duymuş kalben. Hatırla demiş. Neydi seni en çok sevindiren? Bir canlıyı gülümsetmek. İşte dünyanın en büyük mutluluğu bu. Aslında mor menekşesi komşu teyzesi nasıl da mutlu edermiş. Çiçeğini alıp sokağa fırlamış. Kapıyı açan komşusu çiçekleri görünce pek şaşırmış. Artık kalbinin kalbi o kadar da kırık değilmiş. Anlamış ki kırık bir kalbi ne sıcak süt ne de rengarenk gökkuşağı tamir edermiş. Kırık kalbin ilacı sıcacık bir gülümsemeymiş. Kalbinin kalbi de şimdi eskisinden daha sağlammış.